Kadın aniden bir mayına basar. Aceleyle oğluna çabuk buradan çık, şu kamyona bin der. Ama oğlu cevaplar anne neden böyle söylüyorsun, sen gelmezsen ben de gelmem, lütfen acele et anne, yoksa babam bize daha çok zarar verir. Anne ısrar eder hemen git. Kamyon sürücüsü de seslenir. Kadın bir taş alır ve koş yoksa bunu sana fırlatırım der. Oğlu tereddüt eder sonra tamam anne der ve kamyona biner. Arkasından annesi ağlayarak bağırır beni affet oğlum. Kamyon sürücüsü kapıyı kapatır ve hoşça kal der. Kamyonun içindeki çocuk ağlar anne lütfen geri dön. Diğer yolcular derinden üzülür. Birden çocuğun babası kamyonun içinden seslenir sessiz ol. Oğlu cevaplar baba çok korktum. Babası der ki inanamıyorum, benim planım hiçbirinizin hayatta kalmamasıydı. Ne sen ne kardeşin ne de annen. Oğlan sorar neden? Baba cevaplar çünkü hepinizin ölmesini istedim. Annen koşarken bombayı ben yerleştirdim. Kumanda bendeydi. Sevgilimle birlikte kaçtım. Devam eder görünüşe göre planım bozuldu. Yeni bir hayatı hak eden sadece benim siz değil. Sevgilisini işaret eder artık gerçek kadınım bu. Oğlan der ki baba bunu nasıl söylersin, biz senin aileniz. Babası siz benim ailem değilsiniz, nereye isterseniz gidin. Yolcular çocuğa acıyla bakar. Daha sonra herkes uyur. Çocuk sessizce babasının çantasından kumandayı alır ve devre dışı bırakır. Bu sırada annesi dua eder Allah'ım lütfen beni koru, çocuklarım yalnız kaldı. Ayağını kaldırır, hayatta kalır, Allah'a şükreder ve koşar. Koşar ta ki yığılıp kalana kadar, sonra tekrar dua eder. Neredeyse boş bir su şişesi bulur ve doğrulur. Ona uzandığında bir yılan tarafından ısırılır, acıyla bombayı fırlatır. İki polis onu görür ve koşar, kadın bayılır. Bir polis onu hastaneye götürün der. Bu sırada kamyon polis kontrol noktasına yaklaşır. Şoför panikler, bu göçmenlik kontrolüdür. Kapıyı açar ve bağırır herkes dışarı. Yolcular kaçar, polis onları kovalamaya başlar. Çocuk bebeğiyle birlikte bir ağaca tırmanır. Babası ve sevgilisi de oraya gelir, polis onları yakalar. Onlar yalvarır çocuklarımızla birlikteyiz. Bir polis sorar nerede, onlar yukarıyı işaret ederler. Polis çocuğu aşağı indirirken baba ve sevgilisi kaçar. Polisler sizi götürmek zorundayız, ebeveynleriniz kaçtı der. Onların peşinden bağırırlar, baba ve sevgilisi kaçar ama bir mayına basar. Sevgilisi panikler, kumandayı ver bana. Adam arar ama bulamaz. Kadın çığlık atar öleceğim. Hastanede anne uyanır. Bir polis seni yılan ısırdı, yaşadığın için şanslısın ama yasa dışı giriş yaptın, seni sınır dışı etmek zorundayız der. Kadın yalvarır beni sadece çocuklarıma götürün. Polis onu teselli eder. Oğlu kız kardeşiyle içeri girer, anne ben iyiyim sen nasılsın? Kadın evet yavrum der. Onlar kaptanla görüşür. Anne teşekkür ederim kaptan, çocuklarımı bulmama yardım ettiniz, kaçtım çünkü kocam zalimdi. Oğlu ekler onun bombayı yerleştirdiğini biliyorum, ben etkisiz hale getirdim. Bomba patlar, kaptana bir çağrı gelir, iki kaçak göçmen bir mayına bastı. Edison ve Ellison. Kadın o benim eski kocamdı, daha fazlasını bilmek istemiyorum, bize kurduğu tuzak ona oldu der. Oğlu ağlama anne, kötülük yapanın başına mutlaka döner. Biz daha iyi bir gelecek kuracağız. Ben senin cesur oğlunum, mutlu olacağız der. Hepsi gülümser. Unutmayın, kötülük yapan en beklemediği anda kendi kötülüğüyle yüzleşir.